Sevgili arkadaşım merhaba. Seninle bir önceki videoda görsele dayalı derslerimiz yani geometri kısmına çokgenler ile girmiştik. Bu videoda da dörtgenler konusuna gireceğiz. Ben Gürkan Çubuk. Derste bir kural bir soru, bir kural bir soru tarzında gideceğiz. Notları hazırlayalım. İyi dersler. Bugün gündemimizde çokgenlerden sonra gelen aslında birbirini tamamlayan dörtgenler konusu ne yapacak? Bir 10. sınıf bütünlüğünü birleştirmiş olacak. Çokgenlerden başladık, dörtgenlerle devam ediyoruz. Bir sonraki konuda da gene geometri, görsele dayalı derslerimiz müfredat gereği devam edecek. Peki hocam dörtgenler nedir? Dörtgenler arkadaşlar bugün özellikle kural soru, kural soru biçiminde gitmeye çalışacağım. Çünkü dörtgenlerde bayağı bir ince dediğimiz noktalar, bir formüller ve kural bütünlüğü vardır. Bunlar ancak hakim olursak soruyu çözebiliriz. Zaten ikisinde bağlantıyı çok rahatlıkla kurmuş olacaksın. Peki hocam şimdi ilk sayfada bize ne anlatacaksın? Bak şimdi dörtgen zaten şekilde de belli olduğu gibi dört kenarı olan, değil mi? Dört kenarlı çokgenleri biz dörtgen demiş oluyoruz. Şimdi bu dörtgenin en güzel özelliği iç açıların toplamı da 360, dış açıların toplamı da 360. Yani sen şuradaki tik attığım iç açıları toplarsan da 360 derece gelecek. Dışarıdaki A, B, C, D'yi toplarsan da 360 gelecek. Bu dörtgenin kendine göre bir özelliğidir. İç açılar ve dış açılar toplamı burada 360 olmuş oluyor. Peki o zaman madem ki iç açıların toplamı da 360, dış açıların toplamı da 360, ben şöyle bir yol izleyebilirim. Bakın burayı böyle uzattığımda şurası 130 olacak. Hani 180'e tamamladığı için 130 olacak. Burayı böyle uzattığımda 80 olacak. Yani dış açıları yuvarlak içerisine almış oldum. Dolayısıyla 85 artı 130 artı 80 artı x yani dış açılar toplamının 360 olması gerekiyor. Toplayalım, ne geldi burası? 165, 190, 295 artı x eşittir 360. Bunu da buraya gönderdiğimizde zaten x'imiz 360'tan 295'i çıkarttığımız zaman da x buradan 65 gelmiş oldu. Ne yaptık? Dış açılardan yürüdük. Bazı arkadaşlarımız iç açıları bulup toplayacaktır. O da doğru bir metottur. Bu sayfadaki öğreneceğimiz şey iç açılar toplamı da dış açılar toplamı da 360'ı vereceği için çok fazla bir problem yaşamadık. Bir diğer soru dediğimiz gibi kural ve soru bütünlüğünü peş peşe getirdim ki anlaşılması ve hemen müdahalesi kolay olsun. Buradaki kuralımız nedir? Bak şekil zaten kendini belli ediyor. Ardışık iki iç açının yani şurayla şuranın bir dörtgenin ardışık iki açısının açıortaya çizilmiş ise, mesela burayla bura, burayla da bura gördüğün gibi açıortay eşit kenarlara sahipse dışarıdakilerin toplamının yarısı buradaki açı verir arkadaşlar.
Tamam mı? O yüzden burada şöyle daha temiz gene gitmek gerekirse, unutma senden tek istediğim şey, eğer yan yana yani ardışık iki iç açının açıortay olduğu biliniyorsa D ile C'nin toplamının yarısı şuradaki alfaya eşit olmuş olacak. Örnek üzerinde göstermek gerekirse de sağ taraftan grafiğe, şekle baktığımızda şurayla şura ardışık ve açıortay olmuş. Ne öğrenmiştik? Şu ikisinin toplamının alfa artı beta'nın yarısı şuradaki açıya tekabül edecek. O yüzden iç dış yaptığımızda da bu 200 dereceye gelmiş oluyor. Tabii şimdi ben kademe kademe sana kuralları öğretip dörtgenler konusunu inşa ediyoruz. Her bir özellik bir sonraki özellikle iç içe girdiğinde sorunun, videonun sonunda devasa mükemmel sorular da çıkmış olacak. Ne gelmiş oldu buradan? 200'de bulmuş olduk. Bir sonraki videoya bakalım. Bu sefer ardışık değil bak. Ben de şöyle bir soruya dikkatlice bakalım. Diyor ki bu sefer de karşılıklı iç açılar açıortaysa. Yani buradayla karşısındaki iç açıortay verilmiş. Demin peş peşeydi. Ama şimdi burada peş peşe değil. Burada ne var? Karşılıklı açılar açıortay. O zaman da izleyeceğimiz yol şudur. Zaten burada da bahsi geçiyor. İki tane karşılıklı açı açıortay ise buradaki açıyla buradaki farkının yarısı buradaki dar açıyı veriyor. Dikkat. Özellikle burada bir şey sana vurgulamak istiyorum. Bunu anladık zaten. Görsel aklımızda kaldı. Karşılıklı açıortaylarsa bundan bunu çıkartı. Evet, buradaki dar açıyı buluyoruz ama altını çizmek istiyorum. Bak, dar açıyı veriyor. Bazen sorularda alfayı şura veriyorlar. Orası tuzaktır. Bak burası geniş açıdır bak. Burası geniş açı. Hayır, bize dar açıyı veriyor. Aman o tuzaklara düşmeyelim. Oradaki ifadeyi özellikle vurguladıktan sonra sorumuza geçelim. Bak tuzak hemen geldi mesela. Burası geniş açıdır. Önce her şeyimi kontrol edeyim. Dörtgen mi? Dörtgen. Karşılıklı ifadeler açıortay mı? Evet. Bakın o zaman benim şurayı uzatmam lazım. Niye? Çünkü tam olarak şurası dar açıdır. Verdiği alfa seni yanıltmasın. Orası geniş açı. Bak orası dediğimiz gibi tuzaklı bölgedir. O yüzden burayı uzatmış olduk. Şöyle tertemiz yaptım sen gör diye. Şöyle uzatayım. Neydi bizim formülümüz? Şuradaki dar açı bununla bunun farkının yarısına eşitti. Yani 130 eksi 80 bölü 2. O da ne oldu? 50 bölü 2'den 25 geldi. 25. Şurası 25. Alfayı sorduğu için 180'den çıkartıyorum. Yani 180 eksi 25'ten de 155 aradığım ifade gelmiş oldu. Aman dikkat, formülle sorunun üzerindeki uygulamalardaki incelikleri yakalayalım, notlarımızı alalım. Yeni bir özellik daha geldi. Bayağı bir özellik var bugün bu dörtgenlerde. Bakalım bu sefer ne diyor.
Şimdi dörtgenlerde aslında uzunluk kavramını tartışalım. Demin işte bu arada kalmış dar açı, geniş açı gibi ifadeleri size öğretmeye çalışırken şimdi dörtgende uzunluklara gireceğiz. Nedir o dörtgende uzunluklar? Buradaki dik çok önemli bak. Köşegenleri dik kesişen dörtgenlerin, köşegen dediği şunla şu. Zaten şöyle anladın sen onu zaten. Köşegenleri dik kesen, yani şurada 90 dereceyi görüyorsan karşılıklı açıların kareleri toplamı birbirlerine eşittir. Çok rahatlatıcı bir formül. Yani A kare artı karşısındakinin karesi, B kare ile karşısındakinin D karenin toplamları birbirine burada eşit olmuş oluyor. Sağ tarafta ise iç bükey vermiş. Yani iç bükey ne demek? ABCD, bakın ABCD, şöyle kalemi takip et. ABCD iç bükey dörtgen. İçeriye doğru, yani bumerang gibi böyle bir olmuş. Bu sefer de şurada diklik görüyorsan, yani köşegenin uzantısı, bak AC şurası AC köşegeni ya. Bunun uzantısı şöyle uzatırsam BD'yi dik kesmektedir. O yüzden ne oluyor arkadaşlar? Gene karşılıklı kenarların kareleri toplamı diğerleri karşılıklı kenarların kareleri toplamına eşittir. Formül aynı. Zaten formülün farklı çıkması beklenemez. Niye biliyor musun? Burada bak aslında katlama yapıyorum aslında. Bunu sanki küçüklüğümüzde ve çocukluğumuzda uçak yaparken kağıdı katlardık ya. Bak kağıdı içeriye doğru katladığında bu şekil geliyor. O yüzden zaten formül aynı formüldür. Karşı, ama dik varsa, dik yoksa olmaz, <laughs> tamam mı? Bunu sanki böyle uçak yapıyormuş gibi katladığımızda yandaki şekil çıkacaktır. Karşılıklı kenarların toplamlarının formülleri burada eşit olmuş oluyor. Geldik buraya. Hiç düşünmeye bile gerek yok. 90'ı gördün mü gördün. O zaman karşılıklı kenarların kareleri toplamı diğer taraftaki karşılıklı kenarların kareleri toplamına eşittir. X kare artı 16. Bura ne oluyor topladığımızda? 34 oldu galiba. X kare artı 16. 34 16 çıkınca da ne oldu orası da? 16 olsa 18. Dolayısıyla da x buradan kök 18 çıktı. Nedir o kök 18'de? 3 kök 2 olarak karşımıza çıkmış oldu. Ne yaptık? Formülü kullanarak değerlendirdik. Katlama metoduyla içeriye attığı için ve uzantısı da 90 derece kestiği için bahsi geçen formülü gene kullanıyorum. Kök 6'nın karesi artı 2 kök 2'nin karesi eşittir diğer taraftaki karelerin toplamı. Bu arada kareyle kök gitti 6. 4 kere 2'den burası 8 oldu. X kare artı 4. 14.
Demek ki x karemiz burada 10. X demek ki buradan kök 10. Yani Bursa şıkkını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Kök 10. Güzel. Bayağı yeni kavramlar <laughs> görmüş oluyoruz. Strateji. Strateji geldi. Nedir o strateji? Diyor ki karşılıklı iki köşesi 90 derece olan. Hocam dörtgenlerde formülleri müthiş derecede ben ezberlemem mi gerekiyor? Yani ezber demeyelim de şöyle, buradaki her öğrendiğin formülü sen not defterine yazıp bunlarla ilgili devamlı soru çözdükçe zaten zihninde bir süre sonra oturuyor. Buradaki vereceğim strateji nedir? Strateji şudur. Bu sefer karşılıklı iki köşesi 90 derece bak. Burada 90 derece, burada 90 derece. Karşılıklı ifadeler 90 derece ise bu sefer yan yana kareleri toplama. Bak şunla şunun karesinin toplamı, bununla bunun karesinin toplamına eşittir. Hocam neden? Çünkü Pisagor yapıyorum. Bak şuraya x diyeyim. Pisagor neydi? 90'ın karşısı diğerlerinin kareyle toplamına eşitti. Aşağıda da Pisagor yaptığımda x kare eşittir b kare artı, şurada c vardı galiba. Bu ikisi aynı şeyse bu ikisi de aynı şey olduğu için birbirine otomatikman eşit olmuş oluyor. Unutmayın, yan yana yapacağız. Hemen değerlendirelim. Bak burada da 90 derece var. Burada da 90 derece var. Yani ben soruyu tam ortadan ikiye böldüğüm zaman buradan bulacağım Pisagor ile buradan bulacağım Pisagor eşit olacağından dolayı, yani hipotenüs eşit olacağından dolayı düzeltiyorum. Pisagor uyguladığımda hipotenüs eşit olacağından dolayı az önceki öğrendiğim formülü yapabilirim. Yani şunların kareleri toplamı bunların kareleri toplamına otomatikman eşit olmuş oluyor. Ne geldi buradan? Bunu buraya attık. 13 x kare 22 geldi. Demek x buradan kök 22 olarak şıklara baktım var mı diye Edirne <laughs> gelmiş oldu arkadaşlar. Karşılıklı açılar 90 derece ise kafamız rahat. Dörtgenin alanı. Bu da keyifli bir kısımdır. Mühendislik alanlarında özellikle modern yapı dediğimiz eğik binalarda kullanılır bu formül. Tabii bunun üzerine logaritma vesaire inşa edilir. İntegral türevi de alakası vardır ama dörtgenin alanı özellikle mimari olarak eğimli ifadelerde kullanılmış oluyor. Peki nedir? Dörtgenin alanı nasıl bulunur? Köşegenleri çarpacaksın önce bak. Köşegen dediğim şu AC. Buna köşegen diyoruz. Bu da BD. Buna da köşegen diyoruz. Biliyorsun zaten. Köşegenleri çarpıp aradaki açının sinüsünü alıyoruz ve ikiye bölüyoruz. Dolayısıyla ne yapıyormuşuz arkadaşlar? AC çarpı BD çarpı 1 bölü 2 ve sin alfa diyerek dörtgen alanını bulmuş oluyoruz. Mesela burada bakalım.
AC köşegenini 9 vermiş. Şurayı 9 vermiş. Güzel. Burada 9. Diğer tarafı da 12 vermiş. Güzel. Formül neydi? 1 bölü 2 çarpı köşegen çarpı diğer köşegen çarpı aralarındaki nedir burada? Açı. Sinüs 60 demiş oluyoruz, değil mi? Sinüs 60 dedik. 1 bölü 2 çarpı 9 çarpı 12. Sin 60 nedir? Sin 60 kök 3 bölü 2'dir. Şu aşağıda bak, şu altlarına nokta koyduklarım çarptığım zaman 4 yapıyor. 2 kere 2 4. Yani 12 ile sadeleştirdiğim zaman, dur şöyle yazayım da aşağıda 4 vardı. 12 ile 4'ü sadeleştirdiğim zaman burada 3 kaldı. 27 kök 3 bu ifadenin alanı olarak karşımıza çıkmış oldu. Şimdi bakalım, bir not geldi. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanlarının oranı tabanlarının oranına eşittir. Yani bakın şu yukarıdaki ifadeye bakalım. Mesela ilk önce şurayı bir inceleyelim. Şöyle yapayım. Bakın bu alanın bu alana oranı, yani S1'in S2'ye oranı BE'nin ED'ye oranına eşittir. Yani burada nedir? Tabanla uyumludur bunlar. Tabanla. Aynı şey burada da var bak. S4'ü S3'e bölmek demek BE kenarını, yani tabanını ED tabanına bölmekle aynı ifadeye gelmiş oluyor. O yüzden şöyle diyelim. Şuradan mavi kalemimizi alalım. Alanlar tabanlarla oran olarak eşit olmak zorundadır. Bu formülde de bunu öğrendikten sonra bu videoda da ne anladım? Bir formül, bir soru geliyordu. Sırada bununla ilgili bir soruyu hemen sana gönderelim. ABCD dörtgeninin köşegenleri dörtgeni 4 bölgeye ayırmıştır. Tamamdır. Bu bölgelerin alanları şekil üzerinde gösterildiğinde bana S bölgesini bul diyor. Burada taban sormamış. Hani belki taban gelir diye diyorduk ama taban gelmedi. Ne yapıyoruz? 6'nın 9'a oranı, 6'nın 9'a oranı 4'ün S'ye oranına eşit olmak zorundadır. S. İç dış yapalım. 6 çarpı S eşittir. 9 kere 4 de 36 ediyor. 6 kere 6 36 olacağı için S 6'dır. Yani şurası aradığım ifade otomatikman ne olmuş oldu? 6 olmuş oldu. Bunu da yazdık ve geçelim bakalım. Şimdi burada ne diyor? Bir inceleyeyim. Bir dörtgenin kenarlarının orta noktalarının birleştirilmesiyle paralel kenar oluşur. Yeni bir bilgi daha. Bakalım burada nasıl bir ayrıntı var. Bakın bir dörtgenin, yani burada A, B, C, D dörtgeni var. Orta noktalarının birleştirilmesi, yani şurası orta nokta. Bak iki parçaya bölmüş. Burası orta nokta, burası orta nokta, burası orta nokta. Kenarları iki parçaya bölmüş. Bunları birleştirdiğimizdeki, şöyle birleştirdiğimde ortaya çıkan şekil arkadaşlar paralel kenardır. K, L, M, N paralel kenar ortaya çıkmış oluyor.
Formülize etmek gerekirse dörtgenin alanının yarısı paralel kenarın alanını vermiş oluyor. Dörtgenin alanı mesela 70 ise diyelim ki A, B, C, D'nin alanı burada. Alanı 70 olsun. Yani dörtgen alanı 70 olsun. Yarısı zaten burada vermiş formülü bak 70'in yarısı 35. İçeride oluşan KLMN paralel kenarın alanıdır. KLMN'nin alanını vermiş oluyor. Böyle bir orantı ifadesi olmuş oluyor arkadaşlar. Mesela futbol sahalarındaki o çizgilerin yaratılmasındaki mühendislik aşamasına kuş bakışı baktığımızda kenarların ifadelerin ortalanması gene bu formülün hani desteklenmesiyle oluşan bir şeylerdir. Soru babında da çözmek gerekirse ne diyor burada? ABCD dörtgeni varmış. Tamamdır. Orta nokta olduğunu vermişim bakalım. Tarlanın kenarlarının orta noktaları KLMN'ymiş. Çok güzel bak. K orta nokta. Demek ki burayı iki parçaya böldü. N orta nokta. Demek ki şurayı iki parçaya böldü. Diğerleri de aynı şekilde. Şunu da 3 çizgi yapayım. Böldüğü için az önceki formül geçerlidir. Neydi formül? Dörtgenimizin alanının yarısı ortadaki paralel kenarın alanına eşit olmuş oluyor. KLMN'ye. Tarla dediği ABCD dörtgeniydi. Tarla 800 olduğu için 800 bölü 2'den bizim burada karşımıza 400 gelmiş oldu. Zor bir soru değil. Sadece formülü öğreten eşit orta nokta olmasının ayrıntısına dikkat çekmesini vurguladığımız bir sorudur. Bunu da böyle vermiş olduk. Geldik son kuralımıza. Arkadaşlar bu kuralda sana öğreteceğim. Şekile dikkatlice baktığında çok fazla çizgi, kesik, eşit kenar, orta nokta göreceksin. Sakince bunları şöyle bir seninle bakalım. Bir kere şu nokta koyduğum yerler orta nokta bak. İkiye bölmüş. Burayı ikiye bölmüş, burayı ikiye bölmüş, herkesi ikiye bölmüş. Bunlar orta noktadır. Bir önceki sayfadan da tecrübelisin. Dörtgeni orta noktalarla desteklersem tam ortada paralel kenar çıkıyordu. Peki yeni bilgide ne var? Yeni bilgi şu bak okuyorum. AC ve BD köşegense. Bak nokta noktayla çizmişim. AC <clears throat> ve BD köşegense paralel kenarın şu bak KL'sinin iki katı AC'yi verir. KL'nin iki katı AC'yi verir. NM'nin iki katı AC'yi verir. Aslında şöyle maviyle çizeyim bak. Şu paralel kenarın şurası mesela 10'sa iki katı burayı 20 AC'yi verecek. Burası da 10 o zaman gibi. Bir başka kalem daha seçeyim. NK mesela 7 mi? İki katı şurası 14 olacak o zaman. 14. Değil mi? Bu şekilde <laughs> vermiş oluyoruz.
Peki hocam şekildeki görsel nerede kullanılır? Çok ilginç bir şey söyleyeceğim sana. Şekildeki görseli ustalıkla kullanan, benim de çok sevdiğim bir baklava ustası vardı. Arkadaşlar baklava ustaları zaten şekle dikkat edersen baklava dilimlerine benzeyen bir motifler çıkacaktır. Bu formülün genişletilmiş hali, o tepsi tepsi satılan baklavaların kuş bakışı görünüşünün birazcık daha nesidir? Görsel hali olarak yapabiliriz. Bizim bir ustamız da bu şekilde bir formülüze, tabii ki formülü kullanmıyordu ama bu şekilde muazzam bir şekil yapması bende hep bu formülü hatırlatmıştır. Hocam bunu soru olarak çözelim ama en altta bir formül daha var. Bak formül nedir? AC köşegeniyle BD köşegenini topladığın an paralel kenarın çevresini bulursun. Yukarıdakini destekleyen ne kadar güzel bir ifade olmuş. Unutma, köşegenlerin toplamı paralel kenarın arkadaşlar bize çevresini vermiş oluyor. Peki hocam soruya bakalım. Ne diyor burada? KLMN noktaları ABCD dörtgenin orta noktası. Tamam. Yani şurası, şurası, şurası ve şurası bizim orta noktamız. Orta nokta olduğunu bildiğim için ortanın paralel kenar olduğunu anlıyorum. Yani KLMN demek ki paralel kenar orta nokta olduğu için. Şimdi bir detayları anlamaya çalışayım. AC köşegenini 12 vermiş. Bak şuradan şuraya 12 vermiş. AC köşegeni 12. Bu arada BD'yi bilmiyorum. BD köşegenini bilmiyorum. X diyeyim ona, bilmiyorum ya. Hocam sen az önce demiştin ki köşegenlerin toplamı bize paralel kenarın çevresini verir. Zaten çevresini bana 23 diye adam sunmuş. Demek ki x'imiz 11. Ha, BD'yi de bulduk. Şu morla çizdiğim yerde 11. Benden ne istiyor? Zaten onu istiyormuş. <laughs> BD'yi de buradan 11 bulmuş olduk. Bu videoda senin için özellikle kural, soru, kural, soru yaptım. Öğrendiğin yeni bilgiyi sıcağı sıcağına çöz diye. Bir sonraki videoda da bakalım geometri olarak hangi konuyla karşılaşacağız. Görüşmek üzere, kendine iyi bak.